Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video. 4 kapı Lada Niva 2018 debriyaj arkadaşlar. Şanzımanını indirdik. Arası indirdik. Altı boş vaziyette. Şimdi arkadaşlar araç çekiciyle geldi. Bakın. Debriyaj rulmanı ne hale gelmiş. Kitlemiş arkadaşlar. Bunu yapana kadar bir cay cay ses yapmıştır mutlaka. Şurasını bu şekilde getirmiş. Temizliğini yapacağız şimdi. Yeni rulmanı gelecek. Volant torna yapacağız. Yeni balata, yeni baskı takacağız. Bunu izleyeceksiniz arkadaşlar. 4 kapı Niva'nın baskı balatası değişimi. Bir de şöyle bir şey olmuştu aslında. Onda iyi geldi. Bakın arkadaşlar. 4 kapı Niva'ların baskıları farklı. Yani daha geniş, daha büyük eski model Niva'ya göre. Bunu da burada açıklığa getireyim. Şimdi izleyin bakalım, bir tornasını yapacağız, toplayacağız.
İç dış. 250. Kaç? 250.
Evet arkadaşlar. Volandı tornasını yaptık, gördünüz. Şu şekilde. Balatamız orijinal debriyaj setini kullanıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Orijinal debriyaj setinin içinde balata, baskı, rulman ve prizle çıkıyor arkadaşlar. Bu şekilde. Bu şekilde de ayarını yaptık. Şimdi rulmanını alacağım. Bakın eski rulman ne vaziyette gelmişti. Sarmış. Şu bu şekilde. Şimdi güzelce ben bunları yağlayacağım. İzleyin arkadaşlar. Toplayacağız. Bir görelim bakalım. Evet arkadaşlar. Şimdi rulman takacağım. Şurada bir göstermem gereken bir püf nokta var arkadaşlar. Şu çıkıntı, şurada bir yuvarlak çıkıntı var. Görünüyor mu? Görünüyor düzgünce. Bak şurada paslanmış bu bütün arkadaşlar. Bunu mutlaka her debriyaj yapımında çatalın yuvasının oturduğu yeri şöyle bol bol gresleyin arkadaşlar. Bir de rulmanın geleceği yerde gresleyelim. Şunlar da bak, şunlar hareket görüyor. Bunları da güzelce yağlayalım. Şimdi rulmanı toplayacağız.
Ezgi gel şuraya.
Evet. Rulmanı oturttum güzelce arkadaşlar. Çatalını yaladık. Hazır. Şimdi baskı balatayı takalım bakalım, izleyin. Şimdi arkadaşlar baskımızı pızdık. Bakın. Orijinal setin içinden çıkan pızdırık arkadaşlar. Bu şekilde merkezledik. Evet. Cıvatalarını takalım. Bir tane de şuradan takalım. Evet. Bir 8 pipa alalım. Şu pipalar şey yapmıyor. Gözlerim görmüyor. Evet arkadaşlar, ana şanzımanı attık. Şimdi yavru şanzımanı atacağız. Nivalarda debriyaj değiştirmek o kadar da kolay değil. İki tane şanzıman indiriyoruz. Görüyorsunuz. Şimdi ana şanzımanımız tamam. Yavru şanzımanı atalım.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz topladık. Dört kapı Niva'ya debriyaj yaptık. Rulman dağılmıştı. Tornasını yaptırdık. Tornası çok önemli arkadaşlar. Ve her tornacı yapmaz. Bunu yapan, debriyaj ayarı yapan tornacılar var. Daha önce de bahsetmiştim. Mutlaka debriyaj tornası yapılması gerekiyor. Yani debriyaj tornası diyoruz ama o aslında debriyajın kavraması ayarlanıyor. Debriyajını ayarlattık. Güzelce yağlamasını yaptık çatalların. Ana şanzımanı, yavru şanzımanı topladık. Şimdi bir güzel arazinin ayarını yapacağız arkadaşlar. Onu da göreceksiniz. Ve bu videoyu bitireceğiz. Bu arazinin boşluklarını alayım bakayım. Emre Usta da yukarıdan içini topluyor. Şimdi aslında hani bu tip işleri söktüğünüzde arazinin ayarı kaçmaması için işaret koyabilirsiniz arkadaşlar. Ama biz tabi bunun ayarını yapabileceğimiz için işaret koymaya gerek duymuyoruz. Güzel bir ayarını yapacağız. Emre, hazır mıyız? Debriyajı pompaladın mı? Kendine geldi mi? Hadi çalıştır bakalım, bir yürütelim. Tamam, yürü. 3'ten 2'de 3'te yürü. Daha hızlı. Tamam, yavaş. Daha yavaş. Tamam, bırak boşa. Şimdi arkadaşlar bir alayım Emre boşluğunu, bekle. Bir istop et yerine ateşlesin. Şimdi arkadaşlar.
Hayırlı işler.
Sağ ol.
Nasıl durumumuz?
Aç. Şimdi ne dedik? Müşterimiz geldi gitti gene karıştı arkadaşlar. Şimdi bakın. Hani biz buna travers takıyoruz ama bu yüksek model 2018 bir araç arkadaşlar. Tabanlarda hiçbir sıkıntı olmadığı için gayet güzel cuk diye ayarlara oturuyor. Yani ne aşağı istiyor. Bakın pulların altında şöyle ağır pulları var. Bunlar da çok güzel ayarlanmış. Bir daha göstereceğim size şimdi. Çalıştır Emrah.
Evet, bakın tıraş şaftı dönüşünü arkadaşlar. Sal, yürü, bas. Bakın arkadaşlar, ok gibi dönüyor. Bakın araziye. Gram vibrasyon yok. Bu şekilde hiç bir sorunsuz gider arkadaşlar. Tamam dayı. Evet arkadaşlar. Böyle bir tane debriyaj değişim videosu izlettim size. Arkadaşlar. Umarım videoları beğeniyorsunuzdur arkadaşlar. Artık beğeni ve like istiyoruz. Böyle videolar gelsin isterseniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.